Merhaba arkadaşlar, Papatyanın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine karşınıza çok şirin bir motifle geldim. Gördüğünüz gibi minik ama çok şık, şöyle 3 boyutlu kabartmalı, istediğiniz her türlü modelde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Kırlentlerde, bebek battaniyelerinde, bluzlarda, yeleklerde, nerede isterseniz rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yapımı oldukça kolay. 3 sıradan oluşuyor. Arkadaşlar ben iki renk kullandım. İki renkle de yapmayabilirsiniz. Tek renkle de yapabilirsiniz. Ama şu aralarda geçişleri olduğu için iki renkle çok uygun duruyor. Ben yine koton iple yaptım ama sizler her zaman dediğim gibi çok kalın bir ip olmamak şartıyla istediğiniz tür iple yapabilirsiniz. Sadece boyut olarak ince ip kullanırsanız daha küçük, kalın ip kullanırsanız da daha büyük motifler elde etmiş olursunuz. Hemen şöyle arkasını da göstermek istiyorum. Ben bunu arkadaşlar 2.50 milimlik tığla ördüm. Umarım beğenirsiniz. Umarım ben de ayrıntılı bir şekilde anlatırım diyorum. Ve videoya başlamadan önce hemen sizden bir ricam olacak. Arkadaşlar kanalımın büyümesi için sizin bu videoyu beğenip altına da güzel yorumlarınızı atmanız gerekiyor. Eğer kanalıma da abone değilseniz abone olup hemen yanındaki zili aktif hale getirseniz de videolarımdan ilk önce sizler haberdar olabilirsiniz. Abone olan arkadaşlara da buradan çok teşekkür ederim. Sayenizde kanalım gitgide büyüyor. Hepinize tek tek çok teşekkür ediyorum. Ve hemen bu güzel motifin yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle turuncu mu desem sarı mı desem, turuncu ama kamerada sarı olarak görünebilir. Şöyle büyükçe bir sihirli halka yapıyorum elime. Çok minik yapmayın. Şöyle büyükçe bir tane yapıyorum sihirli halkamı. Eğer sihirli halka yapamazsanız da 7 tane zincir çekmeniz yeterli olur. 7 veya 8 ipinizin kalınlığına göre. Şöyle sihirli halkamı yaptım. Halkanın birleştiği yerden tuttum. Şimdi hemen modelimizi ve yapraklarımızı yapmaya başlayacağım. Şimdi arkadaşlar burada öncelikle şöyle 1, 2 zincir çektim. Şimdi bu sıralamayı ezberlerseniz hemen öğrenmiş olursunuz. 2 zincir çektim. Başını doladım. Halkamın içine battım. Yarım trabzan yapıyorum. Yani 3 ilmeği aynı anda topluyorum. Daha sonra başını 2 kez doluyorum. Tekrar batıyorum. Bu sefer 2 2 ilmek çekerek üçlü trabzan yapıyorum. 1 2, 3. Tekrar başını iki kez doladım. Tekrar battım ve ikinci üçlü trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3. Yarım trabzan, iki tane üçlü trabzan. Şimdi tığımın başına 1, 2, 3 kez doladım ve tekrar aynı yere batırıp 2 2 ilmek çekiyorum. 1, 2, 3, 4. Dörtlü trabzan yaptım. 1, 2, 3 kez doladım. Tekrar batırıp dörtlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Bu şekilde yaprağımın yarısını bitirmiş oldum. Şimdi diğer yarısını yapacağız. Şimdi tekrar başını iki kez doluyorum, batıyorum. Şimdi iki tane üçlü trabzan. 1, 2, 3. İkinci üçlü trabzanı yapıyorum. Başını iki kez doladım. 2 2 ilmek çektim. İkinci üçlü trabzanımı yaptım. Şimdi burada başını doluyorum. Yarım trabzan, yani başını doladığım 3 ilmeği bir anda çektim. Bir zincir çekiyorum burada. Tekrar batırdım, sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Başını doluyorum. İkinci yaprağa başlıyorum. Şimdi burada eğer kafanız karışırsa videonun sağ üst köşesinde 3 noktaya dokunarak videoyu yavaşlatabilirsiniz. Şimdi tekrar bir zincirimi çektim. Başını doladım ve yarım trabzan yapıyorum. Üçünü bir anda kapattım. Başını iki kez doladım. Batıyorum ve iki tane üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Tekrar başını iki kez doladım. 1, 2, 3. Şimdi dörtlü trabzan. 1, 2, 3 kez başını doladım ve dörtlü trabzanımı yapıyorum. 2, 3, 4. Şöyle birazcık küçülteyim ortayı. Çok geniş oldu sanki. Bir dörtlü trabzan daha yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Şimdi ne yapıyorduk? 2 kez başını doluyorum. 2 tane üçlü trabzan. Birinci üçlü trabzanımı yaptım. Tekrar başını iki kez doladım. Tekrar üçlü trabzan. Daha sonra başını doluyorum. Buraya yarım trabzan yapıyorum. Yani başını dolayarak battım. Üçünü aynı anda kapattım. Bir zincir çektim ve sık iğne yapıyorum.
Bir zincir çekiyorum ve üçüncü yaprağıma başlıyorum. Şöyle tekrar başını doladım, battım. Hepsini birlikte topladım. Bu şekilde 4 tane yaprağımız olacak. Dördüncü yaprağı da yapıp devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, sonuna geldik. Şimdi dördüncü yaprağın son ikinci üçlü trabzanını yaptım. Daha sonra yarım trabzan yapıyorum. Yani başını dolayıp 3 ilmeği aynı anda topladım. Bir zincir çektim. Şöyle tekrar sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve bakın şöyle ilk yaptığım zincire batırıp başını dolamadan kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Bir çiçeğimiz bu kadar. Hemen sihirli halkamın ipini şöyle iyice çekiyorum. Yani gelebildiği kadar şöyle kapandığı yerde bırakın. Çok kapatmaya çalışmayın. Şu kadar kapanması yeterli olacaktır. Daha sonra ipimi herhangi bir ilmeğe batırdım ve şöyle ipime bir düğüm attım ki geriye çözülmesin. Daha sonra şöyle üstün körü saklayacağım. Sizler ayrıntılı bir şekilde saklarsınız. Video saklamalarla gereksiz yere uzamasın diyorum ben. Evet, şöyle bir model çıkmış oldu ortaya. Hemen diğer ipime geçeceğim. Krem rengi ipime geçiyorum. Zaten kremle belli oluyor modelin kendisi. Şimdi krem ipimi alıyorum. Bir düğüm attım ipime. Hemen şöyle ortayı bulacağım. Bakın. Şöyle ortaya da batırabiliriz. Şu iki üçlü trabzanın ortasına şöyle batırabiliriz. Ya da şöyle şuradaki tam ortayı bulup trabzan tepesine de batırabiliriz. Her ikisini de yapabiliriz. Şöyle bağlıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Ve bakın şöyle iki yaprak arasına başını doluyorum. Tam ortaya batırdım. Şöyle yukarı doğru uzattım. İkili trabzan yaptım. Şu şekilde. 1, 2 zincir çektim. Başını doladım. Tekrar aynı yere batırıp ikili trabzan yapıyorum.
1, 2, 3 zincir çektim. Bakın yine 2 tane dörtlü trabzanın ortasına batırıyorum. Kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Başını doladım. Ve bu şekilde tüm yaprakların aralarına batırarak ikili trabzan, 2 zincir, tekrar aynı yere batırıyorum. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geldim. Tekrar burada 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Şöyle bakın. İlk yaptığım, bağladığım yere tekrar batırıp kaydırma yöntemiyle oraya zincirimi sabitledim. Şimdi burada bir zincir çekiyorum. Bakın burada üçer zincir çekmiştik. Oraya sadece 2 tane sık iğne yapıyorum. Başını doluyorum. Bakın iki yaprak arasına şurada 2 zincir çekmiştik. Bir V yapmıştık. Hemen oraya batırıp köşe yapıyorum. 2 tane ikili trabzan yapıyorum. 4 tane. Birinciyi yaptım. 2, 3, şöyle 4. Araya 3 zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Tekrar aynı yere batırıyorum. Pardon. 1, 2, 3, 4. Şöyle bakın köşemizi yapmış olduk. Daha sonra bu 3 zincirlik bölümlere tekrar 2 tane trabzan, 2 tane sık iğne yapıyorum yan yana. Aynı yere 2 tane sık iğne yaptım. Bu sefer diğer zincire geçiyorum. 1, 2 tane sık iğne yaptım. Başını doladım. Bakın yine V bölümüne geldim. V bölümüne battım. Yani iki yaprak arasına bakın buraya. Yine 4 tane ikili trabzan. 2, 3, 4. Araya 1, 2, 3 zincir. Tekrar aynı yere batırıyorum. 1, 2, 3, 4. İkinci köşemi yaptım. Daha sonra bakın zincir bölümüne geldim. Buraya 2 tane sık iğne. Hiçbir yere batmıyorum. Diğer 3 tane zincir bölümüne geldim. 1, 2. Başını dolayarak yine köşeme devam ediyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna gelmek üzereyim. Şöyle şuradaki ipi de birazdan saklayacağım. Kafanızı karıştırmasın. Bakın köşemi yaptım. Son 3 zincirime de 2 tane sık iğnemi yapıyorum. Bakın ilk şöyle trabzanın tepesine batırıp kaydırma yöntemiyle kapattım. Bir zincir çektim. İpimi kestim ve motifimi tamamladım. Çok sevdim ben bunu. <laughs> Çok güzel. Şimdi kamerayı kapattığımda da durdurduğumda da düşünüyorum acaba neler örülebilir diye. Muhteşem şeyler yapılır. Acaba şal ipiyle denemedim. Şal ipiyle yapılsa çok şahane şallar olur mu acaba? Bence olur. Hemen şöyle sizin gözünüze batacak ipleri şöyle üstün körü saklayacağım. Çünkü şöyle artık ipler gerçekten kötü görünüyor. Ben şöyle görünmeyecek şekilde hemen üstün körü saklayayım. Size kötü görünmesin. Şöyle tırnaklarımla da tutup şöyle açıyorum. Gördüğünüz gibi inanılmaz güzel bir motif oluyor. Umarım açıklayıcı bir şekilde anlatabilmişimdir. Umarım sizler de anlatımımdan memnun kalmışsınızdır. Ben gerçekten çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi şöyle rengarenk çok hoşuma gitti. Çok hoşuma gitti lafını bayağı bir kullandım herhalde. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Beni buraya kadar seyrettiğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Eğer kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Zile de basmayı unutmayın. Yüklediğim videolardan haberdar olmak için sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.